Maskeyi çıkartmak yasak. Dış kartlar bu taraftan şu şekilde bir paket veriyor. İşte hijyen seti denilen
Sayın yolcularımız, sağlık tedbirleri kapsamında
kulaklığımızı aldık. Uçağın multimedya. Evet arkadaşlar, uçaktayız şu anda. Biraz zorlu geçti yani check-in süreci. Nedeni ise gerçekten Kuzey Kıbrıs'la Güney Kıbrıs'ı karıştırmaları. Bunun dışında işte belli başlı bu koronavirüs nedenleriyle oluşan alınan tedbirler yüzünden gerçekten zorlu geçiyor arkadaşlar havaalanında check-in süreci. Dediğim gibi yani ben neredeyse 50 dakika bekletildim. Bekletilmemin sebebi dediğim gibi karışıklık olması. Yani buradaki insanlar yani bilmiyorum. Belki de yeterince bilgiye sahip olmadıklarından dolayı veya işte kuralları tamamen incelemediklerinden dolayı, ama sonuç olarak yolcular yani biz yolcular olarak etkileniyoruz arkadaşlar bundan.
Sayın yolcularımız, sağlık tedbirleri kapsamında geçici bir süre uçuşlarımızda Skylife dergisi ve diğer basılı yayınlar bulunmayacaktır. Dilerseniz kişisel cihazlarınıza indireceğiniz Press Reader uygulamasıyla Skylife'ın yanı sıra 7000'den fazla yerli ve yabancı içeriğe ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi ve ücretsiz kullanım için lütfen web sitemizi ziyaret ediniz. Teşekkür ederiz.
Evet, dediğim gibi şu anda kalkışı bekliyoruz arkadaşlar. Yani biraz gecikmeli de olsa uçağa vardık sağ salim. Bunun dışında dışarıda yağmurlu bir hava mevcut. Güzel yanı uçağın multimedya donanımına sahip olması. Yani 3,5 saatimiz iyi geçecek diye umuyorum. Hayırlısıyla. Bunun dışında sesim biraz kısık gelebilir çünkü maske ağzımda. Uçuş süresi 3,5 saat ve bu 3,5 saat içerisinde maskeyi çıkartmak yasak. Bunun dışında şu şekilde girişte hijyen seti denilen bir set verildi arkadaşlar. Yani içini açıp ne olduğunu bakmadım. Maske ve mendil arkadaşlar. Bunun dışında şimdilik sizlere aktarmak istediklerim bu kadar.
El bagajınızı başüstü dolaplarına yerleştirirken dikkatli olunuz. Daha küçük eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştirebilirsiniz. Kemer ikaz ışıkları yandığında kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlayıp belinize göre ayarlayınız ve ikaz ışıkları sönünceye kadar bağlı ve görünür tutunuz. Gerektiğinde gösterilen şekilde açınız. Uçuş öncesi bebek kemeri ve ilave kemer kabin ekibi tarafından verilir.
Cep telefonu kalkış ve iniş öncesi tüm elektronik cihazlarınızı güç ünitesinden çıkartınız.
Son anonslar yapıldı.
Akıllı telefon ve tablet gibi küçük cihazları elinizde muhafaza edebilirsiniz.
Şu anda saat 19.00, yani yaklaşık bir 20 dakika gecikme söz konusu.
Dizüstü bilgisayar ve diğer büyük cihazlarınızı çanta içinde başüstü dolaplarına ya da önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz. Kabin basıncında bir değişiklik olursa oksijen maskeleri başınızın üstünden otomatik olarak ortaya çıkar.
Şu anda hareket etmeye başladı.
En yakın maskeyi kendinize doğru çekip ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz. Üzerinde bulunan
Arkadaşlar kalkışımız gerçekleşti hayırlısıyla. Bunun dışında dediğim gibi multimedya mevcut. Ancak kulaklık yok bende. Şu anda bir kulaklık isteyeceğim. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı aldık. Her zamanki Türk Hava Yolları kulaklığı. Bunlarda bir değişiklik yok. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir yolcu bilgi formu dağıtıldı bizlere. Ve bunu doldurmak zorundayız. Bir tarafı İngilizce, bir tarafı Türkçe. Aynı şekilde yepyeni kalemlerle dağıtıldı. Bunlar da burada. Evet. Formumuzu dolduralım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Şöyle bir bakalım ne geldi. Paketi açıldı. Elimizi dezenfekte ettik arkadaşlar. Şöyle bunu bir kenara alalım. Evet, şu şekilde bir paket geldi. Evet, içerisi sandviçimiz şu şekilde. Sanırsam peynirli. Şu şekilde vanilya çikolatalı kek. Bir ufak sırma suyumuz mevcut. Evet ve Cimes şeftali suyu arkadaşlar. Bunun dışında ek olarak şu şekilde bir de mendiller mevcut. Evet arkadaşlar, pandemi sürecinde uçuşlar şu şekilde, uçuşlarda dağıtılan yemekler şu şekilde. Evet. Şöyle yemeğimi yiyip sonrasında yine beraberiz.
Ladies and gentlemen and dear children, welcome to Istanbul Airport.
Evet arkadaşlar, şu anda dış hat taraflarını arıyorum. Bakalım ne tarafta. İç hatlar, dış hatlar bu taraftan. Şu anda uçağa doğru ilerlerim. Evet. Tabii maskem düşüyor, ellerim dolu. Dolayısıyla burnumdan maskeyi kaldırmaya çalışıyorum. Evet. Bakalım bizi. Şöyle sanıyorum ki uçak dolu. Ama bakalım. Kötü yanı şu ki orta koltuk verildi. En sevmediğim ya cam kenarı ya da koridor kenarı istemiştim, ancak bir hata oldu. Evet arkadaşlar, yerimi aldım. Şu anda beklemekteyim. Evet arkadaşlar, şu anda ertesi gündeyiz. Yani siz bunun hepsini bir videoda izlemiş olacaksınız ancak şu anda ikinci gündeyiz arkadaşlar. Dün Kıbrıs uçağında maalesef çok fazla görüntü çekemedim. Çünkü çok kalabalığıydı, yani uçak doluydu. Bunun dışında bir de orta koltuk denk geldi. Yan tarafımda çocuklu bir bayan, sol tarafımda yaşlı bir hanımefendi vardı. Yani dolayısıyla çekmek için o düzgün güzel koşullara sahip değildim. Bunun dışında dediğim gibi yani Ercan'a da geldiğimizde işte nedir ne değildir o kontrolleri geçelim falan derken gerçekten hiçbir şey çekemedim. Arkadaşlar şu anda Acapulco'dayım. Bizi Acapulco'ya getirdiler, karantinamızı burada geçireceğiz 7 günlük.
Dün neredeyse 3.30-4 sabaha karşın geldik. Odaya yerleştirildik. Dediğim gibi dün akşam da çok yorgundum. Gelip bir duş alıp hemen yattım arkadaşlar. Bunun dışında bugün sadece yani kahvaltı da geldi. Saat 9.30'da ancak kahvaltımı da yemedim daha. Hatta bunun üstüne öğlen yemeği de geldi. O da durmakta yani. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak beni desteklemiş olursunuz. Yani çok fazla vaktinizi almayacaktır abone olup videolarımı beğenmek. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.